Açma pencereyi girmesin yeller. Bugün efkarlıyım bilmesin eller. Açma pencereyi girmesin yeller. Bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca kanserli derler. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca kanserli derler. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdiveni çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Merdiveni çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Ben ölüyorum anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Ben ölüyorum anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarın üstünde yayılan koyun, gelin komşularım elbisem soyun. Mezarın üstünde yayılan koyun, gelin kardeşlerim elbisem soyun. Yavrular gelmeden mezara koyun. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Yavrular gelmeden mezara koyun. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.